Olsun istemezdim. Bak silah. Bak. Malum ama sen de kaybettin. Hem hayatı hem de beni. Lanet olsun bana seni bu kadar çok. Niye bu kadar çok sevdim? Vurma vurma. Gündüz kalırım. Göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kurudu. Senin eserin bu yorgun yıllarım. Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kalırım. Göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kurudu. Senin eserin bu yorgun yılları. La la lay la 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 lay la la lay la la lay la lay la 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 la. Bir tane daha söyleyeyim sana bak. Ne söyleyeyim, ne söyleyeyim sana, ne söyleyeyim. Bekle, bombayı atsın. Canımın içi neredesin? Gözümün nuru nerede? Bu aşk beni yerlerde süründürüyor. Bu dert beni öldürüyor. Bu aşk beni öldürüyor. Yerlerde süründürüyor. Bu dert beni Ne olur bir haber sal. Yine neredeysen orada kal. Ne olur bir sesini duyayım. Oy, oy, oy. Gel bu canımı sana. Ne olur bir haber sal. Yine neredeysen orada kal. Ne olur bir sesini duyayım. Oy, oy, oy. Gel bu canımı sen al. Arabesk söyleyeyim mi sana arabesk? Ben değil, sen döndün sözümde.
Help!
Kaçmak geldi senin elinden. Ben değil, sen döndün sözünde. Kaçmak geldi senin elinden. Dön arkanı ne gör ki yüzünde. Sen de vefasız, hayırsız çıktın. Sen de vefasız, hayırsız çıktın.
Help!
Kolay olan çekip gitmektir. Aman aman aman. Doldurduğun taze çiçektir. Oy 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 oy. Sevgi verilen emektir, emektir. Aşk bazen vazgeçmektir. Bana mı sordun gönlümü çalarken? Sanmadın beni benden alırken. Hiç korkmadım yerlere derken. Sen de vefasız, hayırsız çıktın. Bana mı sordun gönlümü çalarken?
Help!
Korkmadım beni benden alırken. Korkmadım ben derken. Ra, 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 ra.
Güzelim bir derde düştü. Güzelim bir derde düştü. Yalnızım olurum. Gelin yer doladı ben ağladım. Gelin boynuma yer doladı. Buyurun. Tamam komutanım. Aslan arka tarafı hocam.